Merhabalar hanımlar, yeni sezon elbise modellerimize bir yenisi daha eklendi. Ürünümüz pliseli büzgü kumaştan üretilmiştir. Boy uzunluğumuz 140 santimdir. Ürünümüz birbirinden güzel 4 renk seçeneği ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.
En yeni modellerimizi, indirimli ve kampanyalı ürünlerimizi görmek için ekranda yazan telefon numaramızı Hanne Modam olarak kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atmanız yeterlidir.